Grafikte gördüğünüz gibi yüz iki futbolcu hakkında hak mahrumiyeti kararları açıklandı. bin yirmi dört futbolcu söz konusuydu. Soruşturma devam ediyor. Tabii çetrefilli bir konu. Merakla beklenen isimler tabii ki büyük takımda oynamaları dolayısıyla Galatasaraylı ve Trabzonsporlu futbolculardı. üç aydan, daha doğrusu kırk beş günden on iki aya kadar cezalar açıklandı. kırk beş gün Eren Elmalı, Metehan Baltacı Galatasaraylı dokuz ay ve en yüksek cezayı alan futbolculardan birisi Alassane Dao Konyaspor'dan on iki aylık bir ceza ile karşı karşıya kaldı. Ee, ilerleyen günlerde cezalara yenilerin eklenmesi, hatta boyut ya da departman değiştirerek yönetici ve e, personele de sıçraması olası gözüküyor. Zor bir süreçten geçiyoruz. Hemen Servet hocamızla bu konuyu konuşalım. Hocam şaşırdınız mı bu yaşananlara?
Ya aslında çok da şaşırmadım. Yani e, tabii özelimizde düşündüğümüz zaman e, her liglerde böyle şeyler olduğunu e, kendi içimizde konuşuyorduk. E, kendi içimizde yorumluyorduk ama tabii ki e, zamanlaması bence biraz e, yanlış oldu gibi. Tabii onu da değerlendirmek lazım. Bize de düşmez çok fazla ama e, bir anda olması işin açıkçası hem e, kulüpleri e, hem hocaları, e, camiaları zor durumda bıraktı bence. Bırakacak da daha da bu e, başlangıç diye düşünüyorum. E, ama dediğim gibi zamanlama ne kadar doğru onu bir e, eleştirmek lazım. E, yani işin açıkçası bekleniyordu bir şey ama bu kadar şiddetli şekilde bu kadar aniden giriş e, beklemiyordu hiç kimse. E, herkes bence şokta şu an. E, kulüpler olsun, e, çalışan hocalar olsun. E, bakalım nasıl olacak? Biz de süreci e, merakla takip edeceğiz tabii ama e, ben tekrar tekrar söylüyorum, e, sürecin e,
Doğru yönetiliyor mu sizce? Zamanlama problemli dediniz ama.
şu an e, işin açıkçası erken, ya doğru yönetiliyor mu göreceğiz hep beraber ama e, zamanlama bence e, yanlış olduğu için bence doğru da yönetileceğini düşünmüyorum. Çünkü e, sıkıntılar olacaktır, kulüpler zarar görecektir, oyuncular zarar görecek. E, nasıl bir yol alacaklar işin açıkçası ben de merak ediyorum ama e, bence e, başlarına büyük bir iş aldılar. Çünkü kolay değil e, ve Türkiye'de bir numara futbol olduğu için e, en zor yerden giriş yaptılar. Bakalım nasıl e, toparlayacaklar, nasıl düze, düzene sokacaklar, e, nasıl olacak ben de işin açıkçası merak ediyorum.
Sizce güven nasıl tesis edilecek yeniden? Edilebilecek mi? Yani siz mesela son Vanspor e, Sarıyer mücadelesi maçtan sonra ben şimdi yayından önce de konuştuğumuz için siz e, sert görünüşünüzün altında gerçekten de çok naif, e, ince ruhlu bir insansınız bu arada.
Ma- maçın, evet, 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 evet. Teşekkür ederim.
Yani açıklamalarınız gerçekten maç sonrası ben Servet Çetin'den böyle bir şey duyacağımı tahmin etmem.
Teşekkür ederim. Evet.
Çünkü bu maç soruşturulsun, bu maç hakemini çok ciddi eleştiriler var. İsim vermiyorum baktım ama Bir güven problemi olacaktır herhalde sizde bile olduğuna göre.
Şimdi yapım gereği şöyle, asla kimsenin hakkını yiyebilecek veyahut da bile isteye birinin hakkını yiyecek veyahut da arkasından konuşacak, işte ne bileyim bir tarzda bir insan değilim. Ee, insanların canı yandığı zaman böyle şeyler konuşabiliyor. Yani bir zarar gördüğünüz zaman ben de nitekim e, o maçta gerçekten yani incelensin dediğimde maçın başından sonuna kadar e, hakemin vermiş olduğu, ben e, açıklamada da söyledim, kartlarıyla uzatması, uzatmasıyla ilk yarı yedi dakika uzattı, on bir dakika oynadık. İkinci yarı on dakika uzattı, on iki, on üç, on beş dakika oynadık. Yani e, yüz yirmi dakika.
Hocam bir şey, işin kötüsü Türk futbolunun normali de bu değil mi?
Yani işte
Maalesef yani hakemlerin zaten standardı çok tartışmalı olduğu için
şimdi, şimdi şöyle çok da ben biraz konuşmalarıma dikkat edeyim. Çünkü ben bazı şeyler söylediğim zaman biraz e, şok şeyler yaratıyor. O yüzden şimdi e, maçların skorlarına etki yapanlar, e, kötü anlamda söylemiyorum yani hakemler e, etki yapabiliyorlar maalesef futbolculardan daha çok. Çünkü e, maçın kaderini değiştirebiliyorlar, vermiş olduğu insani olarak hata yapabilirler ama bile isteye yapılan hatalar olduğu zaman e, gerçekten çok zor. Mesela şu an e, oyuncularla alakalı e, sorunlar çıktı. Bu çocuklar genç oyuncular. Gençlik zamanında yapmış olabilirler hata. Ben şunu düşünüyorum. E, yaptıkları doğru demiyorum ama e, genç yaşta oynamışlar. Kendi takımlarını oynamamışlarsa, kendi takımlarına karşı oynamamışlarsa, işte ne bileyim e, keyfiye keder bir şey yapmışlarsa bence yani biraz daha tabii bunu araştırıp e, kimler kendi takımını oynadı, ne bileyim işte kimler daha böyle keyfi oynamış, bunu belli etmeleri gerekiyor ki yani oyuncular da çok zarar görüyor. Genç oyuncular var, kariyerlerinin ortasında olan oyuncular falan var. Bence bunları da tespit edip kendi takımlarını oynayanlara bir şey demiyorum. Onlara tabii ki gerekli cezaları versinler ama keyfi oynamışlardır, arkadaş ortamında e, oynamayan yoktur diye düşünüyorum.
herkesi aynı kefeye sokmamak lazım değil mi?
Her, sokmamak, sokmamak lazım.
Böyle çünkü şöyle bir şey oluyor. E, bahis oynayan bütün hakemler tırnak içerisinde şikeci, bahis oynayan tüm futbolcular da tırnak içerisinde işte bonus gelmiş. Bir maç belki on sekiz yaşında yeni reşit olmuşken oynamış. Ama bir, bir kısmı da <laughs> bin beş yüz maçı oynamış.
İşte, işte buraları buradaki tabii değerlendirmemek lazım.
Hepsini aynı değerlendirmemek gerekiyor.
Burada tabii ki bu farkı ortaya koymamız lazım. Şimdi gerçekten şimdi <clears throat> oyuncuların isimleri de açıklandı. Şimdi bu oyuncular e, genç oyuncular. Şimdi cezaları bittikten sonra bunların takım bulmaları da zor olacak. E, kariyerleri var. Bunların bir aileleri var. Yani e, ne kadar doğru oldu bilmiyorum işin açıkçası, dediğim gibi. Yani bunu ayr- ayrıştırıp e, net bir şekilde ortaya koy, koyulsaydı daha iyi olurdu. Çünkü oyuncular gerçekten çok zarar görecek oyuncular olacak. Ben şahsen eğer gücüm yeterse e, gittiğim kulüp, bulunduğum kulüpte tabii ki biz de bunun araştırmasını yaparız. Ceza alan oyuncular içerisinde e, yani keyfiye keder olmuş, gençliğinde bir hata yapmış bir oyuncu falan varsa ben
Tabii hocam, kendi maçını oynayanla on dokuz yaşında Paraguay Ligi'ne oynayan ya da bilmiyorum N B A oynayan aynı muamele,
işte, işte ben, ben bu oyuncuları tabii ki kulüp yöneticilerimiz de başkanlarımız da izin verirse, yani beğendiğim de oyuncu olursa ben kendi takıma katmak düşüncesinde olurum. Bunu buradan söyleyebilirim.
pozitif ayrımcılık olarak değerlendiriyor.
Kesinlikle. Yani bunu söyleyebilirim çünkü e, kimler hata yapmıyor? Yani e, kendi maçını satmadığı sürece yani bunlar telafi edilmesi gerekiyor. Bu çocuklara sahip çıkılması gerekiyor. Yani e, ben şahsım adına bunu söylüyorum. Tabii ki yöneticilerim, başkanlarım da buna izin verirlerse araştırılıp içlerinde e, oyuncu olarak da tabii ki oyunculuğunu da beğendiğim, ihtiyacım varsa bölgemde ben değerlendirmek isterim işin açıkçası.
Tabii ihtiyaç. Yürekli bir açıklama hocam.